Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Evet kızlar, neredesiniz? Gelin bakalım, bugün yine size ne tanıtacağım. Merak edin bakalım bunlar ne? Ben yine Oriflame'in ürünleriyle sizlerleyim. Ben bunların hepsini yıllardır kullanıp deneyimlediğim için sizlerle paylaşıyorum. İçeriklerini tamamen e, bildiğim için sizlerle, emin olduğum için paylaşıyorum. İstiyorum ki sizler de yararlanın, bu ürünlerden faydalanın. Bu Oriflame Milk Honey serisinin saç vücut yağı. Bu Love Nature'nin serisi. Bunlar e, tatlı badem, elimdeki tatlı badem yağından. Bunun işte avokado yağı oluyor. E, bunlar e, ne işe yarıyor? Özellikle tatile, gezmeye falan gittiğinizde işte çantanızda tek bir ürün, saç yağı, vücut yağı, nemlendirici, bütün hepsinin işlevliğini görüyor. Tırnak bakımınızdan, cilt bakımınızdan saç bakımına kadar tek bir ürün hepsini fayda gösteriyor. Bu yüzden e, yolculuklarınızda, gittiğiniz yerlerde tek bir ürün e, e, fazla yer e, kaplamıyor. Bu yüzden bu ürünleri ben mesela birazcık elime alarak da müptelası yine oldum. Ben gerçi Oriflame'in bütün ürünlerinin müptelasıyım. Duştan çıktıktan sonra nemli saçlarınıza böyle avucunuza birkaç damla damlatarak saç uçlarınıza e, böyle nazikçe yedirebiliyorsunuz. Ne, çok e, muhteşem, nemlenmiş pamuk gibi saç. E, vücudunuza, bebeklerinize, işte tepe tırnak diyorum ya, bakın böyle işte tırnak serumunuz yoksa tırnak serumu yerine tırnaklarınıza da böyle bakım yapabiliyorsunuz. El, yüz, böyle yüzünüzde de gerçekten nemlendirici, işte e, tatile gittiyseniz denizden sonra duş aldığınızda gerçekten vücudunuza çok faydalı bir şekilde nem kazandıracaktır. Ayaklarınızda kışın çatlaklara karşı, işte ister istemez soğuk hava şartlarına karşı kuru bir cilt oluyor. Bu e, ürünlerimizi gerçekten bütün ama bütün vücudumuzda asla yan etkisi olmadan, kimyasal bir zararı olmadan gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben de kullanıyorum. Yıllardır deneyimlediğim için bu deneyimlerimi sizinle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Diyorum ya, tırnak serumu olmadığında tırnaklarınızdan tutun, işte bebekli, yeni doğan bebeklerinizde, çocuklarınızda vücut yağı olarak, saçınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet, bunları kullanıyorsunuz, deneyimleniyorsunuz ve bana e, kanalıma yorum yazıyorsunuz, merak ettiklerinizi soruyorsunuz. Sormanızı gerçekten bekliyorum, mesajlarınızı bekliyorum. Bıraktığım linkten benim Instagram sayfama da ulaşabilirsiniz. Oradan beni takip edip e, istediğiniz bütün soruları sorabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz.
Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Ama lütfen kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, oraya yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ve Instagram sayfamı da takip ediyorsunuz. Hepinizi çok öpüyorum.